Hani hep bir oran vardı. Emekli başına düşen çalışan sayısı. Bu sayı alarm veriyor arkadaşlar. Çalışan sayımız azalıyor. Emeklilere ödenmesi gereken miktarlar ne yazık ki bu çalışan sayılarıyla hesaplandığı için o da önümüzdeki aylarda, önümüzdeki dönemde azalma eğilimi gösterebilir. Sosyal güvenlik sisteminde bir emekliye düşen çalışan sayısını gösteren aktif pasif oranı iki bin yirmi yılında bir nokta seksen yedi olarak gerçekleşmişti. Stajyer ve kursiyer gibi gerçekte prim ödeyen kesimler hariç tutulduğunda ise aktif pasif oranı bir nokta altmış dokuza düşüyor arkadaşlar. Sosyal güvenlik reformundan bu yana aktif pasif oranında sadece sıfır nokta üçlük iyileşme kaydedildi. Hani yabancı ülkelerde bu oran üç dörde kadar çıkıyor. Yani bir emekli başına üç dört kişi çalışmaya devam ediyordu. Ne yazık ki Türkiye'de on üç buçuk milyon emekli var. Çalışan sayımız bu emekli miktarına ödenen maaşların karşılanması için azalmaya devam ediyor. Ne yazık ki istihdam oranımız emekli sayısına oranla düşmeye devam ediyor arkadaşlar. Hani diyeceksiniz ki altmış beş yaşına kadar zaten emekli olamıyoruz. Çalışan sayısı artmaya devam ettiğine göre bu oran da artacaktır diyeceksiniz ama daha arkadaşlar altmış beş yaşında emekli olmak için çok zaman var. Umuyoruz istihdam sayımız artar. Umuyoruz artık emekli başına düşen çalışan sayısında daha fazla artışları görürüz. Biz yeni haberler sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Aşağıdaki yorum bölümünde siz de düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.